Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Limonlu muhallebi şu an videoda gördüğünüz gibi gerçekten nefis kıvamlı, yaz kış yapılabilecek en kolay ve en lezzetli tatlılardan bir tanesi. Hadi hemen yapımına geçelim arkadaşlar. 1 litre süt kullanıyoruz. Sütü soğuk kullanıyoruz bu aşamada. Tenceremize alıyoruz. Yarım ya da bir limon suyu sıkıyoruz. Arkadaşlar Instagram'da da birçok takipçim tarafından denenmiştir. Sütte kesilme olmaz. Çünkü biz pastörize süt kullanıyoruz. Normal hiç işlemsiz süt kullansak o zaman limon tabii ki keser süt ama pastörize sütler için bu geçerli değil. Hızlıca da karıştırdığımız zaman hiçbir sorun yaşamazsınız. Çok da güzel bir kıvam ve lezzet verir. Merak etmeyin lütfen. Malzeme listesini aşağıya ekleyeceğim. Şekerini, nişastasını, limon suyunu ve ununu ekledikten sonra çay kaşığının ucuyla arkadaşlar zerdeçal ekledim ben. 2-3 tane de limonun kabuğu, küçük tarafıyla rendelerseniz, ince tarafıyla rendelerseniz daha güzel olur. Ama muhallebiye limon kabuğu o kadar çok yakışıyor ki bence denerseniz eğer bana hak verirsiniz. Ben 2 tane rendeledim ama 3 hatta 4 tane bile rendeleyebilirsiniz. Zaten içerisinde şeker de olduğu için hiçbir acılık olmaz. Beyaz tarafını almadan üzerinden ince tarafından rendelerseniz çok güzel bir aroma veriyor. Mutlaka tavsiye ederim. Çay kaşığının ucuyla zerdeçal yeter arkadaşlar bu rengi vermeye. Hem de biliyorsunuz çok faydalı bir baharattır. Tatlılarımızda da kullanmamız gerçekten çok güzel olur. Çocuklar da çok seviyor bu muhallebiyi. Kafanıza takılan, benim anlatamadığım, anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorum kısmına yazın. Seve seve cevaplıyorum. Ben çok büyük bardaklar kullanıyorum tabii ki. Biraz sunum açısından, biraz da bu bardakları çok sevdiğim için. Ama siz normal su bardaklarını ya da kaseleri yaparsanız 5-6 tane çok rahat çıkar. Üzeri içinde ben bir paket krem şantiyi bir bardak soğuk sütle çırptım. Çok daha koyu bir kıvam elde edebilmek için. Aslında çok fazla görüntüyü bozmak istemediğim için krem şantiyi birer damla halinde sıktım ama yerken yarı katmana gelince biraz daha krem şanti ekliyorum servis sırasında. Üzerine birer dilim limon ve nane ile servis yaptım. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çok gerçekten hafif, dediğim gibi yaz kış yapılacak tatlılardan bir tanesidir. 10 dakikanızı almaz, afiyetle de yersiniz inşallah. Sütte herhangi bir kesilme olmaz ama pastörize süt kullanıyoruz. Hazır kutu sütlerden kullanıyoruz. Evet, bunlar da artık sunum halleri. Benim yapmayı da çok sevdiğim tatlılardan bir tanesi. Tadı da gerçekten çok güzeldir. Mutlaka krem şantiyle servis yapın arkadaşlar. Krem şantiyle kaşığa geldiği zaman muhteşem güzel bir bütünlük, muhteşem güzel bir lezzet veriyor. Evet, bu da artık son kıvamları. Allah'a emanet olun. Sizin de yapan ellerinize sağlık. Hoşça kalın.